Evet, çağımızın en büyük ihtiyaçlarının başında enerji geliyor. Mevcut sistemler hızla yenileniyor çünkü çok etkili yeni yöntemler bulunuyor. Bu akşam sahneye gelen son yarışmacımız enerji alanında devrim niteliğinde dediği bir proje geliştirmiş. Her çeşit katı yakıt ve atıktan hem pişirmede hem de ısınmada kullanılabilen yepyeni bir ürün ortaya koymuş. Devrim, devrim izliyoruz.
Proje her türlü katı yakıt atığını ve yanabilen her türlü maddeyi en yüksek verimle, en temiz ve en pratik şekilde kullanımı sağlar. Mangal yakmanın en az yarım saat bir hazırlık gerektirdiği herkesçe bilinen bir gerçektir. Bu yüzden biz bütün bu sıkıntıları bir alevle halleden bu projeyi geliştirdik. Mangal yakmanın önündeki bütün sıkıntılar bu proje ile bir kibrit çakar gibi kolaylaştırılıyor. Proje ile mangal yakma dert değil zevk haline geliyor. Ticari potansiyeli çok büyük ve çok geniş. Sürekli pazarı tekrarlanan ve gelişen bir özelliği olduğundan bu projem ile çok büyük paralar kazanabileceğimi bekliyorum, umuyorum. Ben buraya projemi tanıtmaktan ziyade şanslı ortağımı bulmak için geldim.
Evet Necmi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sistem bu mu?
O modeli sadece büyüklüğü konusunda fikir versin diye.
Vallahi çok merak ettim. Jürinin de çok merak ettiğini düşünüyorum.
Evet. Merak edilecek bir konu.
Sizi dinliyorlar. Buyurun, söz sizde.
Şimdi efendim bir kere şunu ifade edeyim. Çok orijinal ve çok büyük fırsatlar içeren fikirlerin hemen herkes tarafından kolayca anlaşılmasını beklemiyorum. Belki biraz düşündükten sonra anlaşılabilecek fikirlerde çok büyük fırsatlar vardır. Şimdi aslında benim projem gerçekten sayın sunucumuzun ifade ettiği gibi devrim niteliğinde, katı yakıt teknolojisinde bir proje. Ben bunun sadece mangal kömürüne uygulanmasını burada arz etmeye çalışacağım. Şimdi yakıtlar temel olarak üçe ayrılır. Sıvı, gaz ve katı. Aslında yeryüzünde en homojen dağılmış olan katı yakıt kömürdür. Dünyada da bizim dünyada en zengin enerji rezervimizdir. 14 milyar ton ile Şu anda belki bizim geleceğimizi kurtaracak enerji açısından bir fırsattır. Şimdi ben sadece bu projenin mangal kömürüne uygulananını burada takdim etmeye çalışacağım. Ben bu ürünü 5 sene önce piyasaya sürdüm ve çok geniş çok güzel geri dönüşümler aldım. Askeriye de verdim. Operasyon kömürü diye askerlere vermişler. Şu gördüğünüz ürün 3 saat yanar. Ve ben bunu TEKMER, yani Ankara Üniversitesi ile KOSGEB İşbirliği'nin bu tür projelere destek için oluşturduğu kurulda 6 tane profesördü galiba yanılmıyorsam. Onlara takdim ettim. Onlardan tebrik aldım. O zaman bir Ar-Ge desteği de çıkardılar bana ama bir takım sağlık problemlerinden ötürü ara verdim. Tekrar memuriyete dönüp emekli oldum geçen sene.
Şimdi Necmi Bey tamam onları şey ben kusura bakmayın özür dileyerek yani
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun.
bende mi acaba bir terslik var? Ben hala hiçbir şey anlamadım.
Ben de bir anlamaya
Ben de.
Yani ne yapıyoruz?
çalışayım.
Şimdi nedir bu?
Maden mi, <laughs> kömür madeni mi var?
Şimdi bakın bir kere bütün kullanamadığımız her türlü katı yakıtı, kömür tozunu, odun tozunu vesaire en verimli yakma.
Alıp bunun içine mi koyuyoruz?
Enerji kaynağı. Şimdi hayır, bu sadece mangal
Bunun içine mi koyuyoruz?
Değil ben.
kömüründe de sadece bunda odun tozu var. Odun kömürü tozu. Odun kömürünü kalıplıyorum, kalıplıyorum, basıyorum.
Ha, şimdi toparlıyorum.
Efendime söyleyeyim, normalde nedir odun kömürü? Bakın bu şekilde böyle blok olarak tutuşturuluyor. Blok.
Tutuşturmayı siz kimyasallarla falan mı karıştırma?
Tabii üst kısmında bir kimyasal var. Kibritin başı gibi efendim.
Odun kömür türü tozlarını alıyor.
Evet.
Şu modülün içine koyuyor.
Kalıp yapıyor.
Küp küp yapıyor.
Evet.
Sonra bunları yakıyorsunuz.
Evet, sadece üst kısmı yanıyor yalnız, dikkat edin.
Tamam.
Yani kolay yanan, uzun yanan, verimli yanan bir design aslında bu.
Kibritin başı gibi. Çok kolay tutuş. Evet. Evet, çıra yok, gaz yok, odun yok.
Yani bir tasarım ve tabii onu şu anda piyasaya sürüyor.
Evet, bir dizayn. Tabii.
Bu tek kullanımlık bir şey mi?
Şimdi bir de bakın çok özellikler.
Evet.
Tek kullanımlık mı bu?
Burada mesela delikli yapı var. Bakın delikli yapı. Hava katı yakıtlarda katı yakıtın şekli çok çok önemlidir. Eskiden biz sobalarda talaş yakardık. Ortasına bir kürek sapı koyardık. O sapı çektiğimiz yerden tutuşurdu. Neden? Oradan hava alırdı. Şimdi buna delikli bir yapı verilmiş. %100 yanma verimi. Mesela benim o bahsettiğim Tekmer'e sunduğum projede kovalı sobalar için de böyle bir sistem yapalım dedik. Tebrik ettiler. Bunu mesela biz kovalı sobalara şimdi uygulasak sobadan zehirlenme ortadan kalkar. Ve şu ürün piyasaya girdiği zaman tıpkı lambanın yani ampulün devreye girip mumun tarih olması gibi klasik usuldeki mangal yakılması tamamen tarih ve nostaljik olacaktır.
Bu şeyler tek kullanımlık mı bu kablar?
Bu tek kullanımlık, evet.
Sizler o katı yakıtları alıyorsunuz, bir işlemden hamur haline mi getirip ondan sonra şekillendiriyorsunuz, bu kalıplara koyup
Evet. Tabii hamur haline getiriyoruz. Evet.
Çok doğru.
kullanıma sunuyorsunuz.
Yani ben marketten bu kalıp içinde onu mu alacağım?
Evet, ondan sonra tabii bunun iki tanesini bir pakete koyuyoruz.
Tabii.
Jelatininden açıyor. Şimdi bunun sağladığı pratik özellik şu. Şimdi siz şu ürünü alsanız piyasadan akşama komşunuzu, misafirinizi mangal yemeye davet edebilirsiniz. Dışarıda kar var iken. Nasıl diyeceksiniz?
Dışarıda kar mı var? Bak panik yapıyormuş bir anda.
Evet, kar var iken sizden duydum. <laughs> Şimdi bunu mutfakta tutuşturduğunuz zaman 3 dakika sonra bütün duman kesilir. 3 dakika sonra dumanı kesildikten sonra aspiratörün altına alırsınız. Ne körük, ne yelpaze, ne üfürme, ne etrafa en ufak bir kir leke. Sadece mangalınıza koyacaksınız.
Nasıl yani, bu kapalı yerde de yakabilir miyim yani?
Tabii işte onu arz ediyorum. Tutuyorsunuz efendim ızgaranın üzerine koyuyorsunuz, etinizle uğraşıyorsunuz.
Ama bir dakika, orada şimdi dediniz ki 3 dakika sonra. Yani 3 dakika orada bir duman olacak evin içinde.
3 dakika sonra. Evet, çok hafif bir duman görünüyor.
Ama 3 dakika duman
3 dakika uzun zaman.
Yaşarsanız devam edin.
Çok uzun bir zaman.
açısından işte az bir şey değil. Yani biz böyle...
Hayır hayır, rahatsız edecek bir şey değil o. Çok az bir duman. Hatta dumansız da yapılır.
Hayır, biz rahatsız olmayız da etraf şey olmayacak mı?
Yok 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 yok, hiç fark edilmez bile o.
Bu arada bence yanlış bir örnek veriyorsunuz.
İşte şuradaki gördüğünüz duman.
Yani onu yani evde illa yapılmasına gerek yok böyle bir şeyin.
Hayır. Tabii.
Ya mangalı da evde yapmayalım yani.
Yani balkona koyalım yani.
Yani ben misal olsun diye söylüyorum.
Hayır, siz zaten bir kolaylık yapmışsınız. Kömürleri onu tutuşturmak, şey yapmak o büyük bir olaydır. Siz 3 dakikada ben bunu tutuşturuyorum ve 3 saat boyunca yanıyor diyorsunuz. Bence o yeter.
Evet.
Yani evin içine
Yani.
Şöminede kullanılabilir.
fantezi yaratmaya gerek yok bence evin
Tabii
Hayır,
içinde yakacağım
canım, ben şimdi bakın şuradan söylüyorum sayın efendim.
şöminede kullanılabilir değil mi? Şöminede mesela odunları alıyoruz marketten.
Tabii bakın şimdi evet, şömineye de mesela aynı tekniği uygularsanız şöminede alevli mesela istiyorsunuz. Yani burada aslında bu projenin adı Master of Katı Yakıt da
Alev vermiyor ama bu.
Alev.
olabilirdi. Hani biraz Türkçe İngilizce oldu
Alev yok.
Master of.
ama yani katı yakıtın uzmanlığı bu.
bu mangal için.
Kontrol altına alıyorsunuz.
Peki bunun tasarım patenti şeyi üstünüze mi?
Mesela şöminede biz bunu alevli de yaparız. Tabii 2-3 tane patent konusu var. Destek patentten geldiler, arz ettim.
Sizin üstünüze mi?
Yani şu anda ben buradan bütün Türkiye'de seslenebilirim. 1 milyon adet ben şundan istiyorum hemen. Yapan birisi olsaydı bu yaştan sonra uğraşmayacaktım, emin olun.
Sahalara döndüm diyorsunuz o yüzden.
Yani mecbur kaldım. Çünkü ne zaman mangal yaksak çocuklar dediler ki baba sen bunu yapmadan gidersen bu millete borcunu ödememiş olursun dediler. Ben kimya yüksek mühendisiyim.
O zaman hedef kitlen direkt mangal yapanlar mı? Yani hedef kitlemiz direkt mangal yapanlar
Evet, biziz.
Evet.
mı? Yalnızca onlara mı yöneliyorsunuz?
Yazlıkçılar.
Hayır hayır, hepsi bakın bu avcılar, oduncular, dağcılar.
Hepsi derken?
Askeriye de olabilir.
Mesela bir iş adamı dedi ki bu her araca lazım.
Askeriye.
Mesela aracımız karda kışta kaldı. Şu 3 saat yanıyor ve elinizde bu. Mesela 5 saate çıkarabilirsiniz bunu.
Daha sıkı yaparsanız, daha ince partikülden basarsanız,
Arabada nasıl yanar ki o, anlamadım.
Hayır yani
bunu yaktı, bu böyle burada dikkat edeceğiniz tek şey delikleri tıkamadan hava alarak yanmasını temin etmek. O da nedir? 3 tane taşın üzerine şöyle koyacaksınız.
Maliyetler çok değişiyor ama katı yakıtın maliyetiyle bunun maliyeti arasında nasıl?
Maliyetler efendim. Tamam söyleyeyim efendim. Şimdi bir kere kömürün tozu ile orijinali arasında 4'te 1 fiyat farkı vardır. Yani 4-0 bir kere maça galip başlıyorsunuz. 600 liradır örneğin kok kömürünün tozu, kendisi tozu 150 liradır. Ha, dolayısıyla efendime söyleyeyim 4-0 maça galip başlıyorsunuz. Ticari potansiyeli çok çok yüksek.
O işlemden sonra kaça geliyor bunun bir tonu mesela? O 600 liraya ulaşmadan.
Ha bunu mu? Bunu ben piyasaya şu anda 2,5 liraya satıyorum şu bir tanesini. Normal odun kömürü de şu anda 2,5 lira. Yani çok büyük böyle %200-300 gibi bir kar marjı var burada. Tarımsal atıklar, çekirdek kabukları, fıstık kabuğu, fındık kabuğu vesaire en ideal şekilde bu şekilde yakılabilir. Ben şu anda Türkiye'nin cari açığında enerjinin ne kadar önemli bir yer oynadığının farkındayım. Türkiye'nin enerjiden kaynaklanan cari açığının en az yarısını problemini çözmeye buradan yetkililere hitap ediyorum, çözeceğimi iddia ediyorum.
Çözmek için ne kadar bir yatırıma ihtiyacınız var?
Efendim bu aynen bir hipermarket kurmaya benzer. Yani bir bakkal dükkanı da açabiliriz bir hipermarkette. Ama ben tabii bu yaştan sonra 10'u, 20'yi, 100'ü bilmem neyi hesap ederek buraya gelmem. Yani milyon dolardan daha aşağı yatırımlarla da ilgilenemem. Yani gerçekten potansiyeli çok çok büyük. Ben bir kimyacı olarak yine bir kimya diliyle ifade edeyim. İşte simyacılar vardır bizim kimya tarihimizde, başka metallerden, örneğin demirden altın üretmeye çalışmışlar. Onun belki biraz işte ona benzer bir versiyonu diyebiliriz bu. Sadece görüştüğüm ismini söylememeye dikkat ediyorum. İki tane market zinciri şu anda aylık 1 milyon adet tüketime hazır vaziyette bekliyor diyebilirim.
Ben inanıyorum yani çok büyük ihtiyaç
Evet.
Evet.
aslında.
Evet. Bir an önce bu mangal işini yapın.
Yani hep evet.
Mangal derdi hallolsun
Tabii.
Evet, teşekkür
Elbette yani,
memlekette, değil mi?
ederiz.
ülkenin mangal sorunu
elbette
Evet.
çözelim.
sadece o değil efendim. Diyorum askeriye bunun çok büyük pazarı. Asker buna ben sordum, merak ettim. Birisi geldi bana, aldı bunu 20 bin tane askeriye verdi. Ne yapıyor dedim. Asker abi buna biz operasyon kömürü diyoruz dediler.
Tabii komandolar bir dağa çıkıyor, haftalarca yok.
Niye? Elimizi ayağımızı hem donmaktan koruyor hem işte karavanayı ısıtıyoruz.
Bu mangaldan çıkarıp
Ama o zaman askeriye bunu bir yerden alıyor demek ki böyle bir opera...
Ben vermiştim o zaman.
Ha, siz verdiniz.
Tabii.
Kaç adet sattınız?
Ben hayır, askeri 20 bin adet falan verdim de 100 bin adede yakın sattım ben.
20 bin adet vermiş.
Sağlık nedenlerinden ötürü tekrar memuriyete döndüm ben.
O zaman üretim yaptınız.
Tabii tabii.
Yani bunun makineleri var, üretilecek makineler.
Yok, hepsi geçmişte kaldı ve onlar böyle.
Nasıl ürettiniz?
Şimdi bunu ben tamamıyla çözdüm. Yani şu anda bütün üretim hattını 3 ay içerisinde bunu üretime Koyabilip 1 milyon adet aylık çok da rahat satabiliriz. Aylık 1 milyon adet.
Peki. Biz de başarılar
Çok
Evet, biz de
diliyoruz.
teşekkür ediyorum.
kutluyoruz. Sizi alkışlarla Kırmızı Oda'ya gönderiyoruz.
Sabırla dinlediniz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.